Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte troll videosu geldi. Ben Yusuf'un arkasındayım. Şöyle bakın. Bugün arkadaşlarımızı trolleyeceğiz.
Arkadaşlar.
Aha, birinci eli kazandık. Arkadaşlar trollemek şöyle. Bütün ben bütün silahlarımı bırakacağım. Direkt böyle basacağız, koşacağız. Bütün her şeyi bırak Yusuf. Direkt bilerek öleceğiz, maç kaybettireceğiz.
Niye?
Zaten bir şey olmuyor ama e, kaybetsek de.
Attım mı?
Hepsini.
Hı.
Ne ara attın lan?
Arkadaşlar burada da benim arabanın desenleri var. Bunun deseni var. Bir de motorum var.
Bende gözükmüyor. Çünkü ben yeni hesaplaştım.
Ana bunun motoru yok.
Benim normalde bir tane hesabım vardı arkadaşlar.
Ha, bunda yok. Bunda yok.
Ama ben şu an tabletten oynadığım için e, şey oluyor. Yani bende gözükmüyor.
Sen bütün her şeyini attın mı? Ben, ben sadece bunları bıraktım.
Yok oğlum bak. Hayır. Ha, şunu bırakma. Her şeyi. Kask, yelek falan.
Mesela git lan. Biz, biz troll videosu çektik arkadaşlar.
Bak yine kazandık.
Kazandık. Sıkmayın be.
O bak bende hiçbir şey yok. Tava hari, tava varsa. Allah kahretsin. Yusuf bas. Yusuf ben tava tava.
Bas. Gel.
Bekliyorum ben. Hayır hayır. Böyle sadece böyle gideceğiz.
Ben arabada atlayacağım.
Şöyle hareketi yapalım. Ezin lan beni. Ez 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 ez. Oğlum beni ezemeden öldüler. Evet sekaldesin arkadaşlarım.
Vuruyorum arkadaşlar, vurdum.
Oğlum diğer.
Aa.
Oğlum bu ne? Biz troll videosu yapmak için geldik. Onlar bizim trollüyor galiba.
<laughs>
Onlar sayı şey yapmıyor.
Ben direkt benim bura emoji yapacağım, emoji.
Ben direkt ben direkt basıyorum evet.
Arkadaşlar emoji yapıyorum. <laughs> Emoji.
Allah da kolladı diye de makarina. Aa, bizimkiler işlerine açtı. Bizimkiler neymiş lan?
Ya biz troll videosu çekmeye çalıştık arkadaşlar.
Bunlar bizden de değil ya. Bir şey diyeceğim. Biz troller. Troll yaparken trollendik ya.
Yakma bir.
Bazı bazı işte bırak var ya. Tamam oğlum biz troll videosu çekemeyeceğiz.
Vallahi çekemeyeceğiz.
O zaman bırak herkesi. Oho yine troll.
Arkadaşlar biz troll videosu çekemeyeceğiz.
Hı.
O yüzden dalmamız gerek.
Ben basıyorum baba.
Biz troll videosu çekemeyeceğiz.
Top yapıyorum. Tam neredeyim? Top yapıyorum.
O yüzden dalacağız arkadaşlar.
Baldızı bala bandırayım.
Troll videosu çekemeyeceğiz. Ya özür dileriz.
Tam Hop yapıyorum.
Adam arabaya bindi. Arkadaşlar havalı vuruş yapacağım. Adamın salsalar A V M ile vuracağım da.
Ortamlarda yemek hop yapıyorum.
Havalı vuruş yapacağım. Adam nerede? Adam havalı vuruş.
Oho bitti.
Ya havalı vuruş yapacaktım ya.
Ortamlarda yemek hop yapıyorum. Baldızı bala bandırayım.
Arkadaşlar biz vuramadık. Adamlar güçlü çıktı.
Baldızı bala bandırayım.
Yok abi ya, süreceğin işi çıkıyor.
Oho.
Bunlar hepsini bitirecekler ha. Biz oynamasak daha iyiydi ha.
Vallahi.
Yola. Oynay niye oynayayım ya? Havalı vuruş yapacağım, birisini bırak. Şu bir.
Oy.
Şu iki.
Şu bisiklet çıkmış ha. Ortamlarda yemek hop yapıyorum.
Üç. Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Baldızı bala bandırayım. Bırakamıyorum.
Havalı vuruş yapacağım. Ya havalı vuruş yapacaktım ya.
Oğlum sen sen kimsin? Havalı vuruş kim Allah aşkına ya.
Arkadaşlar A M R'le çok iyiyim. Hiç bilmiyorum A M R'le.
Dayı sen de biz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz.
Bir şey diyeyim mi? Kapat kapat kapat. Videoyu kapat.